Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve Biz kanalının değerli takipçileri. Bugün daha önceden de dikmiş olduğumuz soğanlarımızın ilk suyunu verme zamanı geldi. Soğanımızın dikim ve ilk kazım işlemini sizlere videomuzda paylaşmıştık. Şimdi de damlama borumuzu serip soğanımızın ilk suyunu vereceğiz. Bunun için daha önce, yani geçen sene kullanmış olduğumuz şu gördüğünüz damlama borularını güzel bir şekilde topladık ve bu sene de kullanmak üzere sereceğiz. Ve soğanımızın suyunu vereceğiz. Şimdi ilk olarak damlama borumuzdaki musluğumuza bu göstermiş olduğum damlama hortumunu, yani borusunu musluğumuza takıp soğanımızın sulanma işlemine başlayabiliriz. Bu işlemi, yani damlama borumuzu daha kolay bir şekilde soğanımızın dibine sermek için içerisine suyu verirsek borumuzu daha kolay bir şekilde soğanlarımızın dibine sereriz. Şimdi soğanlarımızın diplerini sulamak üzere damlama borusunu sermeye başlıyoruz.
Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi damlama borusunu da çektik. Damlamamızdan suyumuzu verdik. Soğanlarımızı zaten dikerken de bu ölçüye göre dikmiştik. İki soğan arasına damlama borumuzu çektik. Sulamayı iki taraftan alıyor. Şu aradaki boşluğu yine çıdırık dediğimiz aletle kazacağız. Aynı şekilde bu sıramızda bu şekilde böyle sulanıyor. Bundan sonra artık işimiz kolay. Sadece damlama borusunun musluğunu açıp soğanlarımıza suyumuzu vermek kalıyor. Bu şekilde soğanlarımıza suyumuzu verdik. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü paylaşımımızın da sonuna gelmiş olduk. Sizler için <coughs> faydalı bir paylaşım olmuştur inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.